Abla bir saniye.
Bu çocuğun adı da Ali.
20 hikayeden oluşuyor. Her biri bir tane hikaye
Merak ettim.
Bu çocuğun Bunlar neden yazıyor?
Fiyatı ya 100 dedik. Hepsi yazar. Bir ne imzalar? Bir
Akgün müydü?
Akgün.
Akgül kızım. Akgül. Sonra
En sonunda da kitap veriyor.
Şale.
Hepsini imzalıyor.
İmzalayın artık.
Akşemsettin İlkokulu olarak Küçük Yazarlar projemizi hayata koyduk. 6 aylık bir projenin sonucunda 20 tane küçük yazarımızın kendileri oluşturduğu hikayeleri bir kitapta derleyip kitap haline getirdik. Ortaya güzel bir ürün çıktı. Kitabımız 20 Düş Yolculuğu kitabı. 6 aylık bir projenin ürünü. Evet, onların heyecanı yüzlerinden okunuyor zaten. İlk defa böyle bir havayı solumaları bizim için ayrı bir mutluluk. Burada imza gününde yazdıkları kitapla, ürünle burada bulunmaları bizim için ayrıca gurur verici tabii. Evet, 20 küçük yazarımız var. Kitabı alınca 20 küçük yazarımız teker teker imzalıyor. Hepsinin hikayesinin olduğu bir kitap çünkü. Hepsi teker teker hikayelerini imzalıyorlar.
Ben Yağmur Yetim. Akşemsettin İlkokulu'ndan 3. sınıfım. 20 tane arkadaşımla kitap yazdık ve bugün imzalayacağız. Kitapta evet heyecanlıyım. Kitap çok eğlenceli yazdık. Çok güzeldi.
Arkadaşlarımla birlikte bir kitap yazdık. Böyle her birimiz kısa kısa hikayeler yazdık, sonra birleştirdik. Farklı farklı hikayeler. Evet, çok heyecanlıyım. Bir de şey aldı, kitap alanları imzalıyoruz da burada.
Ben Damla Gören, Akşemsettin İlkokulu'nda okuyorum. Kitap yazdık. Arkadaşlarımla birlikte 20 kişi yazdık. Hikayeler yazdık. Herkes bir tane hikaye yazdı, sonra öğretmenimiz birleştirdi. Bir kişi kitap alırsa 20 kişi imza atıyoruz.